Topal martı ile balıkçının konuştukları bile görülmüştür. Önce martının laf attığına kalıbımı basarım diyeceğim. İlkin balıkçının martıya laf atmasının mümkünü yoktur. Raviyan-ı ahbar iş bu muhavereyi şöyle naklederler. Susacak mısın topal sabah sabah? Patlamadın ya. Daha nişana varmadık. Gözünü seveyim topal sus. Sus da bir an evvel, bir an evvel. Varalım şu nişana. Zo bu kadar laf ettiğine bakılırsa pek aç olmalısın. Dur öyleyse bir istavrit keseyim barim. Amma da kafa patlattın ha. Martı'ya bir istavrit başıyla etlerinden sıyrılmış, kuyruğu titreyen bir kılçık iskeleti fırlattı. Küreklere asıldı. Az sonra sis içinde büyümüş hayırsız adalar önümüzdeydi. Martı susmuştu. Artık konuşmuyorlardı. Balıkçı o zaman bana döndü. Ne zaman balığa çıksam sandalı şıp diye tanır peşime düşer. Bir de uğultulu kuştur hiç sorma. Neden topal diyorsun Varbet? Topaldır da ondan. Ne olmuş bacağına? Cevap vermedi. Sustuk. Rüzgar bir kara kokusu getirdi burnuma. Bozulmaya başlayan bir karpuz kokusu etrafımızı sardı. Balıkçı bu kadarcık konuştuğuna canı sıkılmış gibi susuyordu. Balıkçı dediğin içinden konuşan adamdır. Diyeceğim ama yanlış olur. Balıkçı kendi kendine bile geveze değildir. Balıkçının gevezesine hiç rastlamadım. İnsan geveze ise balıkçı değildir. Balıkçı ise geveze değildir. Etrafına bakışından şu muhavereyi yapmış gibi olduk. Kınalı'nın burnunu görüyor musun? Görüyorum. Yukarıda beyaz bir toprak vardır. Orayı da görüyor musun? Hayır. Balık sükundan hoşlanır. Kendisi gibi ağzı var dili yok insandan haz eder. Benim yine başım dönüyor. Bir daha mı balığa çıkmak? Bu ne kocaman, sağır, derin ses, denizin sesi. İnsan bu küçücük sandalın içinde ne ufak. Ah kara. Orada sesler, insanlar, gürültü var. Ağaçlar var. Rüzgarlar var. Ayağının altında kaskatı topraktan açıklara bakmak tatlı şey. Ama bu kocaman bir ağzın nefes alışına benzeyen sağır sesleri denizin ortasında, bir sandalın içinde, bir topal martı yan gözle sizi dikizlerken dinlemek insana bir korku, bir ürperme veriyor. Ah bir dönsek, karaya bir ayağımı bassam kurbanlar keseceğim. Kurban mı? Kurban ne korkunç ne barbar şey Allah'ım. Nasıl da hayvanları çoluk çocuğun, kadınların, kızların önünde boğazlarlar. Ne iptidai adet.
Sular çok fena, sen de neredeyse bayılacaksın. Dönelim hadi. Aman dönelim. Kum kapıdaki kahveye vardığımız zaman yüzüme bir sıcak kan dalgası hücum etti. Oh, dünya vardı. Balıkçı yüzüme keskin keskin baktı. Bir daha mı seninle balığa çıkmak dedi. Sen sinirli adamsın Zo. Günlerce bana dargınmış gibi yaptı. Zaten o kiminle küs değildi. Galiba matemdeydi de yakasına siyah bir şey takmıştı. Ahbapları Varbet'in nesi öldü acaba? Sorulmaz ki herife barut diyorlardı. Ben yine balığa çıkmaya, o garip haleti yeniden bulmaya can atıyordum. Hem korkmak hem hülyaya dalmanın korkunç bir zevki vardı. Bu zevki bir daha tatmalıydım. Misinaları cigaradan kehribar kesilmiş tırnaklarıyla parlatırken gördüm. Agopa dedim, balığa mı? Cevap vermedi. Kahveciye, Varbet'e bir kahve yap. Kahvemi içmişim istemez. Balığa mı Varbet? He balığa ne olacak? Beni de alsana. Varbet'in de dünya yüzünde alacağı vereceği ihtiyacı vardır. Bir çelebiden beş on para almak küçük düşmek sayılmaz ki. Ama dedi sandalın içinde ölsen geri dönmem bak. O gün biraz rahatsızdım. Yine rahatsız olacaksın, aldırma. Bu sinirle sen karada da rahat edemezsin. Koy ki bir şey olmaz. Ama ölsen ne olur? Ecel geldikten sonra ha karada ha denizde. Nerede Topal Martı? Öldü. Nasıl? Nasıl olduğunu bilmem. Bir sabah nişana vardım ki tam nişanın üstünde ölüsü yüzer. Sen göresin diye mi geldi nişanda öldü dersin? Cevap vermedi. Birdenbire yakasındaki matem bezini Topal Martı için taktığı düşüncesi kafama doğuverdi. Yoksa bu siyahı Martı için mi taktın Varbet? Gözünü gözüme dikti. Maşallah dedi. Bugün kafan karadaki gibi işliyor. Korku yok dedi.